Attack on Titan e, final sezon altıncı bölümünün incelemesine hoş geldiniz. Yani bilmiyorum abi, ben böyle inceleme yaparken genelde e, bölümü izledikten sonra yaptığım için böyle hype'lı oluyorum. Baya böyle bir hype'lı oluyorum. Fena bölümdü ya, ne desek boş. En iyi bölüm diyebilir miyiz abi? Bu sezonun en iyi bölümüydü. Gerçekten böyleydi. Gerçekten böyleydi yani. Efsaneydi ya. Efsaneydi. Efsaneydi. Efsane ötesiydi yani. Ya bölümde en çok dikkatimi çeken şey Levi'nin eski kıyafetlerle gelmesi ya. Çok iyi değil miydi abi? Gerçekten çok iyiydi. Levi tam ya. Adam adam oğlum, adam eski kıyafetler, hiç kendini bozuntuya vermiyor. Yeşil yeşil abi. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Ee, yani bilmiyorum. Ee, düşündüğün zaman hepsini tek tek yorumlayacağım. Mikasa'yı beğenmeyenler olmuş. Bilmiyorum, bence tarz değişikliği Mikasa'ya iyi gitmiş. Ee, karakterinde bence güzel yansımış Mikasa'nın. Ben beğendim. Ee, bence gayet iyi durumdaydı. Mikasa'nın yeni tarzı benim hoşuma gitti. Beğenmeyenler olmuş. Niye beğenmez bilmiyorum. Zaten Mikasa'nın saçı kısaydı. Biraz daha kısaltmış sadece. Erkek gibi olmuş. Yani biraz tarzını değiştirmiş. Bence güzeldi. İnsanların öldüğünün farkında. Ee, farkında olayların ve bence gayet güzel yaklaşımlar sergiliyor. Eren'e de güzel tavsiyeler veriyor ama Eren hiç oralı bile değil. Hiç umurunda bile değil. Evet, Sasha'yı, Connie'yi, Jean'i ve diğerlerini görmemiz bence gayet harikaydı. Onların ortaya çıkışı, yani yeni kıyafetleri, yeni tarzları, Eren gerçekten e, Keşif Birliği hep beraber kendini değiştirmişler ve yeniliğe adamışlar. Böyle bir şey onlar için gerçekten gerekliydi. Yani yeni savaşa hazırlanmak için bu teknolojik gelişmeler onlar için çok önemliydi ve bence çok iyi olmuş, yerinde olmuş. Bütün karakterler e, büyümüşler ve gayet de güzel durumdalar. Yani eski tadı vermiyor derken nasıl eski tadı vermiyor? Çok daha farklı bir seviyede bir tat veriyor bence Attack on Titan şu anda. Yani eskiden daha farklı bir seyri vardı. Şimdi çok daha farklı bir seyri var. Yani en çok hoşuma giden de Levi Taicho'nun o e, Keşif Birliği kıyafetiyle gelmesi. Yani Levi'nin görünüşü, saçı uzamış sadece. E, yüzü toplamış, gayet on numara yani Levi Taicho, Levi Taicho aynı adam abi. E, Levi'de çok bir değişiklik görmedim. Bence süper durumda halen. Yani eskiden çok daha böyle genç cılız bir şey olarak gözüküyordu. Levi Taicho şimdi tam böyle oturmuş abi vücudu gördüğüm kadarıyla. Ee, yani Levi'nin nesini beğenmediniz ben anlamadım. Bakalım abi tekrardan Levi'ya. Levi Taicho'ya tıklayabilecek miyim ondan da emin değilim bu arada. Tekrardan bakalım. Ee, Levi'nin nesini beğenmediniz? Dur bakalım, şu son kısımlarda Levi Taicho geliyordu bir anda.
Hı. Şurada abi. Evet. Evet, yakalayabildim. Yani on numara beyler. Neyini beğenmediniz? Yüz hatları da güzel bence. Tarz aynı zaten adamın. Ta biraz daha olgunlaşmış. Neyini beğenmediniz ben anlamadım. Beğenmeyecek bir durum yok bence. Yo, yüzü çok şişik değil. Yani adam on numara beş yıldız yani. Evet, biraz e, geçen sezonda daha böyle zayıftı. Daha çok böyle ağzı yüzü çökmüştü. Şimdi daha çok oturmuş ve bence iyi yani. Saçmalamayın bence. Çirkinleşmiş değil ya. Bilmiyorum, siz sevmediniz herhalde. Evet, e, insanların böyle eli yüzü eli yüzü içine girsin, elmacık kemikleri gözüksün dediklerini duyar gibiyim. Bunları seven de var, bunu da seven var ama böylesi bence daha normal geldi bana. İşte o kıyafetlerle Levi Taicho'yu gördük. Ee, mangada böyle değilse, yüz, yüz altları biraz daha keskinse e, olay daha farklıdır tabi. Belki de mangada biraz daha yüz altları daha keskindir. Olabilir. Ama bence çok da kötü değildi ya. Bence gayet normaldi. Ee, manga ile pek bir alakası yok. Hmm, öyle mi abi? Armin sence nerede? Armin'le Mikasa insanların öldürülmesinden hoşnut duymuyor herhalde. Öyle algıladım. O yüzden Armin'le Mikasa yok gibi gözüküyor. Ee, anladığım kadarıyla bir bir aralarında şey var. Ayrışma var. Eren, Levi ve diğerleri bir olmuşlar ve bunları resmen yerle bir ediyorlar. Fakat Armin ve Mikasa ise daha çok barışçıl tarafta gibi hissettim. Ee, ama yine de Armin bir şeyler planlıyor olabilir. Zeke'nin yanında, diğer devlerin yanında olabilir. Muazzam dev Armin, evet, fazlasıyla güçlü. Armin'de de çok güçlü özellikler var. Neyse, ne olacağına bakacağız artık. Bir yerdeyse bir sebebi vardır. Evet, çok güzel giriş yaptılar. Willy Tybur olayların olacağını çoktan biliyorlarmış ve yem atmışlar ve tüm ülkelerin liderleri öldürüldü. Eren ortaya çıktı saldırı titanıyla, kurucu dev olarak tabii ki de. Ve ve baktığın zaman savaş çekici devin Willy Tybur'un kız kardeşi olan Isabella'nın olduğunu gördük ve Isabella bir hizmetçi kılığında saklanıyormuş. Kurucu dev şeyi, savaş çekici devi bu şekilde saklıyorlarmış. Savaş çekici dev çok güçlü, elindeki yani savaş çekici sürekli elinden bir şey oluşturabilme özelliği ve her yerini sertleştirebilme özelliğiyle savaş çekici dev epey güçlü. Eren hatta buna kafa tutamadı. Fakat olayın sırrını Eren çözdü. Ayaklarından oluşmasıyla beraber e, asıl vücudunun yerin altında olduğunu gördü. Zekice Eren direkt bunu algıladı ve onu elinde tuttu.
Sonra tabii e, diğer çene dev geldi. Çene dev miydi? Öyle diyorlardı değil mi? Planlarında bazı hatalar var. Beklenen bir saldırıysa savaş çekici devin orada ne işi vardı? Ya evet. Beklenmeyen bir saldırı ama tabii ki de planlar yapmışlardı. Kaptanın kaldığı bölümdekten sonra manga okuyayım geldiğimiz yere kadar buna güzel deniyorsa manga şaheser falan herhalde. Demek ki daha çok şeyler olacak gibi gözüküyor. Daha çok şeyler gibi olacak gibi gözüküyor. Yani Eren çok farklı bir e, olay. Çok farklı bir olay. Ama baktığın zaman savaş çekici dev haşat oldu. Bizimkiler aşırı güçlü. Gerek malzemelerini, gerek silahları, gerek oradan oraya atlamalarıyla resmen keşif birliği tüm gücünü ortaya koyuyor minna. Manyak güçlüler. Ne desem boş. Yani seri manyak ilerliyor. Adamlarda çene dev, savaş çekici zırh, savaş çekici devi, e, zırhlı dev, maymun dev. Bunlar var. Adamların elinde başka ne var? Başka dev kaldı mı? Bir tane daha vardı galiba. Bir de şey, araba dev mi ne vardı işte. Başka bir tane daha dev var mı bilmiyorum. Yani spoiler yemeyeyim de şimdi sizden. Ee, imha silahları var. Onun dışında çok da bir şeyler adamları kalmadı. Ama bizimkiler çok daha güçlü durumda anladığım kadarıyla. Fairy Tail serisini görünce merak ettim. Beğendim anime iyi veya kötü. İyi, iyi diyebilirim yani. İzleyebilirsin. Hiçbir seri kaçırmayın ya. Her seri bence izleyin. Her animeye mutlaka katılın. Evet, şu üçlü gerçekten çok güçlü. Ee, manga seri bitince döneriz ya. Neden dönmeyelim? Evet, burada insanların ölüşü, Gabi'nin ve Falco'nun çaresizlikleri, yani yıkıldılar resmen ya. Bunların psikolojilerini de farklı açılardan görüyoruz. Çünkü tıpkı iki üç sene önceki Erenlerin yaşadıkları gibi. Tıpkı aynısı oluyor. Falco piyasada yoktu. Bakalım nerede abi? Reiner ile beraber ne yapıyorlar? Evet, Lara Tybur bu devin sahibi. Sertleşme konusu ustalarıyla bilinip bütün vücudu tamamen beyaz zırhla kaplıdır. Bu dev gücüyle kişi hayal edebileceği her şeyi sertleşme gücünün yardımıyla oluşturabilir. Devlere karşı etkili olan savaş çekicinin arbeletleri, kırbaçları ve başka tür silahla oluşturması bilinip onun etkili bir şekilde kullanıyor. Ve savaş çekici dev gerçekten güçlü ve eğer Eren bunu yerse Eren çok güçlü olacak beyler. Ve ama bunu başarabilecek mi merak ediyorum. Eren gayet taktiksel savaşıyor ama savunmasız, yani bayağı e, bu gibi durumlarda etkisiz kalıyor ama Mikasa, Levi ve diğerleri Eren'e çok yardımcı oldular açıkçası. Ee, eski stil kılıçlarla birbirlerini kesmeleri çok iyiydi. Şimdi patlamalarla böyle minigunlar, mini raketler atıyor. Bu beni çok tatmin etmedi. O kılıçlarla fış fış kesme sahneleri beni daha çok mutlu ediyorlardı açıkçası.
Ee, Eren bir lider gibi takılıyor sanki diyeceğim ama e, halen bu grupta bir şeyler eksik. Ee, onu da herhalde Armin tamamlayacak anladığım kadarıyla. Çünkü grup tam oturmamış. Önceden Erwin Taicho vardı ve çok güzel planlar kurup çok güzel öncülük ediyordu. Bu gruba bir öncü lazım. O da Armin olacak gibi gözüküyor. Şu sahneler gerçekten çok iyiydi. Ee, büyük ihtimalle Armin planı kurdu ve bir yerlerde duruyor gibi e, gözüküyor. Nereden çıkacak merak ediyorum. Reiner'ın ve Zeke'nin tutumlarını merak ediyorum. Hadi Zeke yine birine bağlı olarak hareket edecektir ama Reiner ne tepki verecek durumlara? Tam böyle Falco'yla bir yerde kalmıştı işte. Onlar ne yaşadı o esnada onu merak ediyorum. Belki de savaş e, zırhlı devi belki de Falco'ya bırakacaktır ve bir şeyler olacaktır ama Reiner'ın hala sahneler olması gerekiyor. Evet, e, sivilleri genel olarak öldürmemeye çalışıyorlar ama açıkçası bazıları da hiç önemsemiyor ve öldürüyor. Yani bu gerçekten üzücü. Erenlerin böyle davranmaması gerekiyor. Açıkçası Eren yani benim için karakter olarak çok da dikkatimi çekmiyor artık. Yani ne yaptığını anlam veremiyoruz tam olarak. Takmış vaziyette. Kafası, kafası bir yerlerde ve olgun davrandığını mı zannediyor? İçine hırs bürünmüş. İntikam duyguları var doğru ama bilmiyorum. Eren benim çok dikkatimi çekmiyor açıkçası. Ya Eren'in savaş devi olması dışında, biraz da cesaret olması dışında çok da bir şeyini göremedim ben. Şimdi Eren fanları beni linçleyecek ama kusura bakmayın yani. Ben şu an göremedim çok bir şey. İlerleyen zamanlarda görür müyüz tartışılır. Karakter olarak çok harika bir karakter değil. Oluşumu da çok harika değil. Biraz ortada kalmış bir karakter. Ee, ilerleyen zamanlarda Eren'in karakter oluşumunu tam olarak görebilecek miyiz bilmiyorum. Kafası şu an intikam duygusuyla şişmiş vaziyette. Yani aynı Naruto'da, Naruto Sasuke'deki Sasuke intikam almaya çalışıyor ya. O tarafta şu an. Ya mesela Levi da gelir abi, kafası intikam bürümüştür. Keser biçer yoluna devam eder. Levi böyledir mesela. Yapılması gerekeni yapıyorlar şu anda. Eren'de Levi ve diğerleri. Eren'e çok düz bakmaması pek düşündüğünüz gibi çıkmayabilir. Yani bilmiyorum, bakacağız artık olaylara. Ee, Zeke'yi görünce Levi gerçekten delirir bu arada. Mahveder onu yani. Yani hepimizin favori karakteri büyük ihtimalle Levi Taicho'dur yani şu anda. Açıkçası benim Erwin'di ama geriye Levi kaldı benim için yani. Manga okuyanlar şu an sana <laughs> sövüyor olabilir. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Manga okumadık. Şu an olaylara gidişatına bakıyoruz. Ee, Levi abartılıyor. Bir ara anket yapalım abi. Eren mi Levi mı diye. <laughs> Oo, Levi haterları bayağı varmış ya. Bayağı varmışsınız ya. Mikasacılar, Erenciler, anladım abi. Bayağı bayağı. Ya çok overrated bir karakter değil abi Levi. Maymun deve ne yaptığını gördük yani. Çok overrated bir karakter değil abi. Neresi overrated adamın? Manyak mısınız? Adam deli gibi savaşıyor. Ya size bir şey diyeyim mi? Beyler tamam, bunu soruyorum. İnceleme yayınını bok ettiniz, ona bir şey demiyorum. Bunu soruyorum. Eren Levi kapışsa kim alır abi? Ben bunu soruyorum. Eren Levi kapışsa kim alır? Oo, anketi kes ya yalnız. Şaka maka anket ilerliyor baba. Hangi Eren ama, manga mı? Yok abi, şu anki durumdan bahsediyorum ben. Şu anki durumdan bahsediyorum. Dur bakalım ankette ne olacak lan, merak ettim. Dur ya, ben bu anketin sonuçlarına niye bakamıyorum? Şu an aynı skor gidiyor ankette. Aynı gidiyor. Yani Devali canım ya. Normal Eren işte her gücüyle. Kafa kafaya Levi şu an şu an Eren önde. Şu an Eren önde. otuz sekize otuz yedi. Neyse, oylama bitince bakacağız abi. Oylama bitince oylamadan önce. Ben aslında hangisini daha çok seviyorsunuz diye yapmıştım ama birden daha güçe döndü. Yani evet. Ee, kafa kafaya Eren fanlarıyla Levi fanları şu an aynı oyu veriyor. İlginç. Dikkatimi çekti. Kurucu dev fanboyluğu yapmayın. <laughs> Neyse. Değişik bir savaş oldu ya sizin için de. Boynunu sertleştirirse yeter kaptan. Hmm. Yani boynunu sertleştirince de vuramıyor ama ya. Anime izlesem sadece Levi verirdim, anladım. Vallahi gerçekten düşman olsa Eren'i paralar. Yani bilemiyorum artık. Evet, savaşı kazanan, oylamayı kazanan kim oldu çok merak ediyorum. Eren Levi kafa kafaya şu anda ve Eren kazandı galiba. Evet, Eren bir öyle kazanmış. Neyse, kafa kafaya diyelim biz. Out'ta hiçbir karakterin falan değilim ya, realist bakmaya çalışıyorum. Harika, işte bu düşünce bize gerekiyor abi. Realizm. Bence serinin zaten çekici kalan tarafı da bu. Yani serinin bazı kitlesi seriyi sevdiği için, heyecanlandığı için, gaza geldiği için seviyor. Bazıları hikayeyi seviyor ve bazıları benim gibilerde serinin realist yönünden hoşnut. Yani savaş sahneleri, e, gerek O kurgunun ilerlemesi, gerek o hani taraf seçmemeniz. Anladım, taraf seçmeden izliyorum ben mesela olayları. O şekilde bakıyorum. Bu daha çok benim hoşuma gidiyor. Hani o Erenler gitsin kessinler falan modunda değilim. Ben daha çok böyle ara kısımda kalmayı seviyorum. Game of Thrones'ta da bunu yapıyordum. Bayağı hoşuma gidiyor. Arada kalıyorum. Ee, şu an tam olarak kimin tarafın, hangi taraf haklı? Bu haklılık payı yok ya kimsenin. Bilmiyorum. Bir savaş çıkması için haklı olması gerekiyor mu? Bunu bence tartışmamız gerekiyor. Bir savaşın olması için haklının olması mı gerekiyor arkadaşlar? Adamlar saldırdı önce ilk başta Paradis Adası'nda. Yani Paradis Adası'nda saldırdıkları için otomatikmen yine saldıracaklardı. Ee, o yüzden hani tehlike altındalardı. Mecburen saldırmak zorunda kaldı Erenler haklı olarak. Erenler haklı şu anda. Ya sizin memleketinize gelip saldırıyorlar. Ya iki bin sene önce veya tarihte neler olduğu hiç önemli değil abi. Onlar geçmiş bitmiş. Adamlar savunma altında. Kalenin e, duvarların arkasında bir anlaşmalı şekilde duruyorlardı, yaşıyorlardı. Bu adamlara bulaşmasan gelip sana bulaşmayacaklardı. Ama Marley halkı bunu bozdu. Yani her türlü Paradis Adası'na saldıracaklardı. Bir sürü kişi öldürdüler ve bunun vebalini çekmek zorundalar. Onların da bir askeri sistem ülkesi var. Yani Erenler otomatikmen haklı ve bedelini ödetiyorlar. Ya açıkçası yapacak bir şey yok yani. Durumlara bakıyorsun. Tabii çocuk ölüyor, sivil ölüyor, birileri ölüyor ama olması gerekiyor. Bu da bir savaş artık yani. Adamlar umursamaması gerekiyor. Erenler dikkat etmeye çalışıyor ama nereye kadar dikkat edecekler? Eren savaş çekici devi yendikten, yedikten sonra ne kadar güçlü olacak veya kurucu devin gücünü aldıktan sonra ne kadar güçlü olacak? Yani finalde ne yapmaya çalışacak bunu merak ediyorum. Mesela Marley'i dize getirdi, diğer dünya ülkelerine dize getirdi ve bir imparatorluk kurdular ve Eren imparatoru oldu. Peki ondan sonra ne olacak? Eren ne yapacak? Farz edin ki Eren kurucu dev ve çok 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 güçlü. Ve gücünü artık kendini tatmin etmek için yapacak belki de ve sonunda belki de her herkes Eren'e karşı olacak. Kim bilir, belki de Final Boss Eren'in kendisidir tayfa. Her neyse, bu incelemenin sonuna geldik. Ee, belki de tüm karakterler ölür ve sadece birkaç kişi kalır ve dünya barış içinde olur, bilmiyorum. Bir sürü teori var abi kafamda. <laughs> Bilmiyorum. Bu inceleme sonuna geldik. Daha fazla Attack on Titan videoları gelmesi istiyorsanız beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Haftaya görüşürüz minna. Live Reaction'da aşağıda link var. Beraber izlemek istiyorsanız bayağı heyecanlıydı.